Merhaba arkadaşlar. Büşra arkadaşımızdan gelen güzel bir problem sorusuyla karşınızdayım. elli üç odanın yer aldığı bir otelde odalar iki veya üç yataklıdır. Otele bir turnuva kapsamında kalabalık bir spor kafilesi geleceği için odalardan on iki tanesi beş yataklı oda haline getirilecektir. Bu değişim sonunda toplam yatak sayısı yüz otuz beşten yüz altmış altıya yükselmiştir. Buna göre odalardaki değişim sonunda oteldeki üç yataklı oda sayısı kaç adettir? Arkadaşlar öncelikle iki ve üç yataklı oda sayılarını bir tespit edelim. iki yataklı oda sayısı x tane olsun. üç yataklı oda sayısı toplam elli üç oda olduğu için elli üç eksi x tane kadar olacaktır. İlk durumda yatak sayısı yüz otuz beş tane. Öyleyse iki x artı üç çarpı elli üç eksi x yüz otuz beşe eşit olur. üçü dağıttığımızda iki x artı yüz elli dokuz eksi üç x eşit olur yüz otuz beşe ve buradan x eşittir yirmi dört. iki yataklı oda sayısı yirmi dört tane oldu arkadaşlar. Toplam elli üç oda olduğuna göre elli üçten yirmi dördü çıkardığımızda da yirmi dokuz tane de üç yataklı oda sayımız olacaktır. İlk durumda toplam yüz otuz beş yatak varken yüz altmış altıya yükselmiş. Bakın öyleyse yüz altmış altıdan yüz otuz beşi çıkardığımızda otuz bir tane yatak daha eklenmiş. Şimdi şöyle düşünelim arkadaşlar. üç yataklı odalar iki yatak eklenerek beş yataklı oda şekline dönüştürülüyor. Bunlar K tane olsun. iki yataklı odalar da üç yatak eklenerek beş yataklı oda haline dönüştürülüyor. Toplam on iki tane oda dönüştürüldüğüne göre o zaman on iki eksi K kadar da iki yataklıdan beş yataklıya dönüştürülen oda sayısı olur. Böylece arkadaşlar eklenen yataklar iki K artı üç çarpı on iki eksi K eşit olur otuz bire. Buradan iki K artı otuz altı eksi üç K eşittir otuz birden K'yı beş buluruz. Yani arkadaşlar şu üç yataklıdan beş yataklıya dönüştürülen oda sayısı beş taneymiş. İlk durumda üç yataklı oda sayısı yirmi dokuz taneydi. Bunlardan beş tanesi beş yataklı odaya dönüştürülünce geriye yirmi dört tane üç yataklı oda sayısı kalacaktır. Son durumda cevabımız C seçeneğidir.